Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, heladayken cinler insanların avret mahaline bakabilir mi? Evet arkadaşlar, cinler insanların avret mahaline bakabilir. Ali bin Ebi Talib'in rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Sizden biriniz helaya girdiğinde ümmetimin avretleriyle cinlerin gözleri arasındaki perde Bismillah'tır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Gene Resulullah Efendimiz helaya girecekleri vakit şu duayı yaparlarmış. Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais diye buyururmuş. Manası ise şu: ey Allah'ım, muhakkak ki ben sana sığınırım. Neyden sığınırım? Pislikten ve cinlerin ve şeytanların şerrinden sana sığınırım diye Resulullah Efendimiz bu duayı helaya girmeden önce yaparmış. Bizler de kıymetli kardeşlerim helaya, hamama girdiğimiz zaman, daha doğrusu girmeden önce bu duayı mutlaka okumaya çalışalım. Allahu Teala Hazretleri cümlemizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.